Bu pandemi süreci acaba nasıl etkiledi? Sizin hani klinik deneyiminize de dayanarak bunu sormak istiyorum. Hı hı. E şöyle bir şey var tabii pandeminin pandemiyle birlikte hepimiz evlere kapandık tabii. E, ya yani bu bütün dünya genelinde öyle oldu. Bazı ülkelerde daha çok kapanıldı, bazı evet. ülkelerde daha az kapanıldı. Ama bir şekilde e, sosyal zorluklar da arttı, evde geçirilen vakit de arttı. Ee, ve bu özellikle internetten oynanan e, kumarın artışına sebep oldu aslında. İlk başta değil belki çünkü ilk başta internetten özellikle spor bahisleri çok fazla oynanıyor. Ee, i̇lk başta hani sporların oynanmaması vesaire gibi nedenlerle e, o alanda en azından bir düşüş görülse de sonraki hmm. zamanda... E, Tekrar spor bahislerinin açılması ya da internet üzerinden ulaşılan diğer kumar türleri işte bu kumarhanede oynanan onlara benzer ruletler, kollu makinelere benzer sistemler üzerinden e, kumar oynama davranışı arttı gerçekten de. Çünkü e, şöyle bir şey var e, ben bunu tedaviye gelen hastalarıma da genelde söylüyorum yani bir hayatta hayat... Nızda geçirdiğiniz bir gün içerisinde, o kişinin ne kadar fazla boş zaman, ne kadar fazla boşalan, ne kadar fazla ne yapacağını bilmeden oturma zamanı varsa, e, o kişi kumar oynamanın aklına gelme ihtimali o kadar fazla aslında hmm. ve pandemide bundan bolca oldu hepimizde aslında bakarsanız yani e, hele ki sosyal desteği zayıf olan, evde tek başına yaşayan kişiler için. O kadar kolay ki erişmek artık yani bir cep telefonu kadar yakınımızda gerçekten de hani o insan için hani e, örneğin alkol ya da e, madde kullanım bozukluğu biraz benzeşiyor bu hastalık onlarda diyoruz ki işte riskli ortamları girmeyin riskli kişilerle görüşmeyin hatırlatıcılardan uzak durun ama orada hatırlatıcı özellikle ım, evden oynanan internet üzerinden oynanan kumarlar diye cep telefonu zaten bilgisayar o kadar zor ki bunu saf dışı bırakabilmek evet. ee, insanların işini zorlaştırdı gerçekten de.